Ebru Gelin'in salonu metrekare olarak küçük olmasına rağmen hiç de boğucu değil. Füme rengi kanepeler spor tarzda. Gelinimiz oturma grubuna bordo berjer ve kırlentlerle renk katmış. Mermer desenli masa ve füme rengi sandalyelerle sade bir yemek bölümü tasarlanmış. Açık gri, kendinden desenli halılar salona ferahlık katmış. Ahşap rengi konsol, siyah kulp ve mermer desenli detaylara sahip. Beyaz tüller ve bordo fon perde kırlentlerle güzel bir kombin oluşturmuş. Son olarak metal kafesli üçlü sarkıt lambanın renk ve tarz olarak salona uygun olduğunu belirtelim ve sözü sunucumuza Aslı Hünel'e bırakalım.
Evet hanımlar, Şükrancığım senden başlayalım. Yarın sendeyiz zaten.
Ahşap ahşap dedim. Ahşapla eve geldim aslanım.
Sonunda ahşabı bulduk.
Sonunda. Benim mobilyaların aynısı.
Ciddi misin?
Evet.
Mobilya piştisi, dün ayakkabı piştisi vardı.
Evet.
Bugün
Bugün de
Bugün mobilya.
de mobilya aynısı.
Aynen.
Koltuk olarak değil de konsol olarak falan evet.
Konsol, yemek masası gibi gibi.
Gibi gibi. Evet.
Kaça aldın sen?
Ben koltuk takımı sadece 4000'e almıştım.
Yok ben konsol soruyoruz ya.
konsol.
Konsolu konuşuyoruz yani.
Konsolu bir dakika 1700 almıştım.
He. Sen kaça aldın bunu?
900 aldım aslında. 900 TL'ye aldım aslında.
900 TL sen?
Ben 1700 aldım.
Neyi, masayla mı?
Konsol sadece.
Sadece konsol. Ne zaman almıştın sen?
1,5 yıl önce aslanım.
Sen?
2 ay önce.
İşte gördünüz mü?
Evet. Aradaki
Aradaki fark.
Farka bakar mısın?
fark.
Aradaki farkı gördünüz mü?
Doğru.
Ya mal kıymeti biliyoruz artık. Yemin ediyorum mal kıymeti biliyoruz. Sıkıldık mı boyatıp yine koyun.
Aynen öyle aslanım.
Vallahi bir daha alınmaz bunlar yani. Peki beğendin mi o zaman Şükrancığım?
Beğendim.
Uyumuş mu?
<laughs> Dediğim gibi çok güzel yani.
Çok güzel vallahi.
Beğenmedim desem.
Çok güzel yani diyorsun. Sadece konsolda mı? Bu kadar, başka bir şey yok.
Hayır, dizayn olarak da çok beğendim. Sadece eğer oda olarak konuşacak olursam halısı biraz beyaz olabilirdi dengelemek için.
Neyi dengeliyoruz?
Krem tonlarında daha mı sade?
Konsolla halıyı dengeleyebilirdi, evet.
Bence aynısı
Sade
Ya böyle
değil mi?
olabilirdi.
Sen ne diyorsun?
arasında bordo bir şeyler olabilirdi. Renk verebilirdin hani.
Aynen.
Bence
Değişik olmuş.
Perdeleri de fonları bordo. Bir de halıda mı bordo
Aynen halı.
Evet.
Aynen.
Hani
istiyorsunuz?
Ama beyaz olabilirdi işte, düz beyaz.
beyaz da olabilirdi.
ben
Ya da siyah.
Beyaz çok şey kalmaz.
koltuğun renklerinde birazcık işte sıkıntı yaşadım. Yani yeşil olabilirdi.
Kim yeşil?
Yeşil.
Koltuklar.
Bu antrasit gibi geliyor bana.
Evet.
Yani yeşil olabilirdi.
Bordo
Ceviz mobilyaya göre.
detayları falan.
Ha.
Renk uyumu çok boğmuş bence. Kapatmış yani. Bordoyla gri ceviz Bordo fonlar.
Bordo, gri.
Koltukların rengini beğenmedim. Evin havası çok güzeldi ama koltuklar bende sıfır kaldı yani.
Hatta bordo
Yastık.
Yastık.
kırlentler,
Ama sadece grimde var.
Evet yani daha
bordo tekli, şurada renkli çiçekler var bakın.
ya uyumu çok güzel. Ben halısındaki uyumu da çok beğendim. Mesela sarıları mobilyalara uydurmuşsun.
Evet. Hı hı.
Grileri koltuklara uydurmuşsun.
Evet.
Beyaz da aralarında olabilir tabii. Bence bordo olsaydı tamamen boğardı diye düşünüyorum.
Ama bordo işte evet çok buhardı halı.
Evet.
Kesinlikle bu arada. Kaça aldın halını canım?
İki tane 4 metrelik halımı 750'ye aldım aslanım.
İyi almış iki halıyı 4 metrelik.
Evet.
Çok iyi almış ama halıları acaba tekli mi kullansaydın?
Çok iyi almış.
Yani iki tane halı bir de hani yolluk gibi parça parça pek hoş durmamış.
Hmm.
Yan yan koyuyorum.
Salon çok büyük olmadığı için belki büyük olsaydı yemek masasının altında ayrı bir şekilde
Evet.
Evet, evet.
Kullanabilirdin.
olabilirdi ama
Evet.
Hı hı.
Yemek masamın altına girmiyor kızlar zaten halım.
işte salon küçük olduğu için iki halı.
Ya kışın iki halım kullanıyorum, yazın tek
Biraz kapatmış gibi.
Yazın tek.
halım kullanıyorum.
Evet yani bence tek halı her daha çok ferah gösterir. Hem eşyalarında koyu renk ya. Benim açımdan bu şekilde.
Siz herhalde koyu buldunuz koltukları, ha?
Evet.
Ben
Evet.
Ne diyorsun hayatım?
seviyorum.
Yani modernleşmemiş
Ahşaplarla birlikte koyu olmuş.
Ben çok güzel.
biraz.
Aslında spor bir takım.
Evet çok spor.
Spor ama renkler işte biraz sadece sıkıntılı geldi bana.
Ha.
Yani dediğim gibi cevize
Ben bunun bordoyla uyumunu sevdim aslında ya.
Ben çok seviyorum.
ya
Bence de güzel
Çok severek
bordo ile gri'nin
duruyor.
kullanıyorum.
uyumu çok güzel ama işin içine mobilyalar girince biraz daha renk istedim işin açığı. Yani dediğim gibi yeşil olabilir, kiremit olabilir.
Olabilir.
Hı.
Böyle tablolar olabilir.
Ha.
Bir de konsolun üzerinde böyle mesela çerçeveli bir iki fotoğraf görebilmek isterdim yani.
Güzel olurdu evet. Değil mi? Daha yeni
Yani
Evet.
evli sayılırsınız.
evet. Ya salonda fazla, evet salonda fazla kullanmıyorum ben fotoğraf.
Biraz boş geldi bana.
Genelde mum çok seviyorum kızlar.
Sen de benim gibi. Ben de mumlara bayılıyorum.
Mum çok kullanıyorum aslanım. Her yerde mum istiyorum böyle fotoğraftan çok.
Perdeni beğendim.
Beğendin mi?
Öyle mi? Tülünü?
Evet.
Gerçekten.
Tülünü beğendim.
İnanamadı gerçekten diyor.
<laughs> Yo yani sadece dediğim gibi.
<laughs> Aa, burada bak böyle şeyler de var.
Evet aslanım.
Evet. Onlar da siyah uyumlu olmuş aslında salona.
Evet onlar da
Kesinlikle.
Aynen.
mobilyaların altına, koltukların altına gayet uyumlu.
Evet. Teşekkür
Hı hı.
Ben şey soracağım.
ederim yorumların için.
Rica ederim.
Şurada ayna var, bir de şurada vardı. Niye aynı yere koymadın da ayrı ayrı koydun? Hani mesela konsolun üstünde iki tane olması daha iyi olmaz mıydı?
Hı.
Kızlar şöyle söyleyeyim, yatak odamda da anlatacağım size. Benim asıl diğer aynam yatak odamdaydı.
Ha.
Onu ben getirdim salonuma koydum. Yatak odama çerçevemi koydum.